Hocaefendi her zaman yaptığı gibi aşkı tanımlayarak başlıyor. Üç harf beş nokta deniliyor tasavvufta aşk yerine. Üç harf beş nokta. Ee, aşk ayın, şin ve kaf harfleriyle yazılıyor biliyorsunuz. Ve e, bu harflerde de şının üç noktası, kafın da iki noktası var. Aşk kodlanırken üç harf beş nokta diye kodlanıyor. Biz de öyle kodlayalım, üç harf beş nokta. Aşk şiddetli sevgi e, anlamına geliyor. İptila, düşkünlük de diyebiliyoruz ona. Hani hep e, hani kara sevda ifadesi kullanılıyor. Şiddetli bağlılık, efendim tutku olarak tanımlıyoruz onu. Bunlara iptila diyoruz. Düşkünlük, kemal ve cemal ve müşakeleden dolayı duyulan aşırı muhabbet olarak da tanımlanıyor. Kemal, cemal bunlar sevginin ana sebepleri biliyorsunuz. Güzellik ve olgunluk insani ilişkiler içerisinde sıfatların olgunluğu, taşıdığımız sıfatların aşkı celbediyor ya da güzellikler aşkı celbediyor, aşkı uyandırıyor, aşkı kuvveden fiile çıkarıyor. Elbette ki bütün insanların mahiyetlerinde aşk var. Onu inkişaf ettiriyor kemal ve cemal. Bir de müşakeleler. Müşakele benzerliklerimiz, ilintilerimiz, birbirimize benzeyişlerimiz. Kendimizi başka aynalarda, başka insaniyet mahiyetlerinde, insaniyet aynalarında seyredişlerimiz müşakeleler. İşte bu benzerlikler, bu kemaller, bu cemaller aşırı muhabbetlere sebebiyet veriyor. O muhabbetin ziyadesine, o muhabbetin şiddetine biz aşk diyoruz değerli dostlarım. E ama bu aşk, bu tanımladığım aşk mecazi aşk. İptilalar, düşkünlükler, kemal, cemal ve müşakelelerden dolayı aşırı muhabbetler, şiddetli sevgiler, bunlara beşeri aşk diyoruz. Bir de cemal ve kemal noktasında e, değerli dostlarım, cemalin, e, kemalin cemal kutbunda o ezel ve ebed sultanına karşı duyulan kalbi alaka ve muhabbet var. Şimdi bir de Cenab-ı Hakk'a karşı duyduğumuz bir kalbi alaka var, kalbi muhabbet var. E, hocaefendi o kalbi muhabbeti tanımlarken diyor ki cemali kemal noktasında, kemali de cemal kutbunda. O ezel ve ebed sultanına karşı. Şimdi Üstad biliyorsunuz muhabbeti anlatırken bize diyor ki aslında iki şey zatında sevilir. Yani iki şey vardır ki kimde olursa olsun seversiniz onu. Nedir o iki şey? Kemal ve cemal. Aslında bütün kemaller ve cemaller Allah'a aitse eğer bütün aşklar da Allah'a aittir.
Kemal ve cemal. Ve Cenab-ı Hakk'ın cemali kemal noktasında, cemalin de kemali vardır biliyorsunuz. Bir de cemali kemal noktasında, kemali de cemal kutbunda. Cenab-ı Hakk'ın kemali cemal kutbunda, cemali de kemal noktasında. O ezel ve ebed sultanına karşı bir de bizim duyduğumuz alaka ve muhabbet var. Kalben duyduğumuz alaka ve muhabbet var. İşte ona hakiki aşk diyoruz. Diğerlerine mecazi aşk diyoruz çünkü o cemal onların değil, o kemal onların değil ve o kemal, o e, sönük aynalarda görünen cemaller ve kemaller, değerli dostlarım, nakıs cemaller ve kemaller, fani cemaller ve kemaller. Yani bugün cemil olan yarın o cemalini e, kaybedebiliyor. E, bugün bize güzel görünen yarın eksik görünebiliyor. Dolayısıyla da fani mahbuplar, mecazi mahbuplar diyoruz. Hem zati değil cemalleri ve kemalleri hem de baki değil. Oysa Cenab-ı Hakk'ın cemali kemal noktasında, kemali de cemal kutbunda. Ezel ve ebed sultanına karşı bizim duyduğumuz kalbi alaka ve muhabbetimize ve bizi inşa eden, bizi imar eden, bizi var eden o muhabbete aşk diyoruz. Allah'a karşı duyulan derin muhabbet ve aşkı hakiki bizi ona ulaştırmak için yine onun tarafından bize armağan edilmiş ışıktan kanatlardır diyor hocaefendi. Öyleyse aslında hani biz yeryüzüne gönderildik, gönderilişimizi de dikkat edin aşkla izah ediyoruz. Çünkü biz bizim bütün yolculuğumuz, bütün serencamemiz bir buluş hikayesi, bir oluş, bir buluş ve oluş hikayesi. Ve biz bu buluş ve oluşu Cenab-ı Hakk'ı aramak suretinde gerçekleştiriyoruz. Ve bu aşkı hakiki bizi Cenab-ı Hakk'a ulaştıran ışıktan kanatlar olarak tanımlanıyor hocaefendi tarafından. Ama bize yine onun tarafından hediye edilmiş olan ışıktan kanatlar. Biliyorsunuz bizim klasik edebiyatımızda Şem-ü pervane hikayeleri vardır. Şem ışık demek, pervane de işte kelebek. Hocaefendi diyor ki ona varlığın esası olan nura ulaşmak için muvakkaten ruhun kelebekleşmesi de diyebiliriz. Bakın aşk, hocaefendi sürekli aşkı yeniden, yeniden ve yeniden tanımlıyor. Zannediyorum hepimiz aşkı yeniden tanımlayabiliriz. Kendi aşkımız üzerinden tanımlayabiliyoruz. Aşkı her an yeniden tanımlayabiliyoruz. Çünkü aşk içine girdiği kalbin şeklini alıyor.
Bu da ehli tasavvufun sözüdür. Aşk içine girdiği kalbin şeklini aldığı için hepimiz kendi kalbimizin şekliyle onu yeniden tanımlayabiliyoruz. Hocaefendi diyor ki bakın, ona varlığın esası olan nura ulaşmak için muvakkaten ruhun kelebekleşmesi de diyebiliyoruz. E, muvakkaten geçici olarak, bir vakte bağlı olarak ruhun kelebekleşmesi. Niçin ruh kelebekleşiyor? Varlığın esası olan nura ulaşmak için. Hani dedim ya bizim klasik edebiyatımızda şem-ü pervane hikayeleri vardır diye. İşte şem ışığı tanımlıyor, pervane de kelebeği. Ve kelebek biliyorsunuz, kelebek kendi hayatını tehlikeye atarak, kendi hayatını, kanatlarını hiçe sayarak kendini ateşin içerisine atar. Bütün hikayesi odur aslında. Bir, bir ışığa ulaşma hikayesidir kelebeğin hikayesi ve o ateşi bulduğu anda kendini o ateşin içerisine atar ve kendini fani kılar. Yaprak kanatlarını fani kılar ateşte. İşte aslında ateşin, aşkın yakıcılığı, e, kelebeğin e, ateşe yürüyüş hikayesi klasik metinlerin e, temel unsurlarından bir tanesidir. Aslında Leyla ile Mecnun hikayesi bir e, şem pervane hikayesidir ya da Ferhat ile Şirin hikayesi bir şem pervane hikayesidir. Ve Allah'a karşı duyulan derin muhabbet ve aşkı hakiki bizi Allah'a ulaştırmak için yine onun tarafından bize armağan edilmiş ışıktan kanatlardır diyoruz. Burada e, o ışıktan kanatlarla o şem'e, o nura, e, o varlığın esası olan nura ulaşmak için muvakkaten ruhumuzun kelebekleşmesi olarak tanımlıyoruz aşkı.